Öncelikle hepimize geçmiş olsun. Bahçelievler ilçemizde sizin de gördüğünüz gibi bir apartmanın 5. katında ilk belirlemelere göre doğalgaz kaynaklı bir patlama meydana geldi. Bunun neticesinde de evde yaşayan kişilerden birisi vefat etti. Biri ağır, üç tanesi de hafif yaralı olmak üzere toplamda da 4 tane yaralımız var. Ayrıca da hafif bir yarası olup hastaneye gitmeyen de başka bir hemşerimiz var. Yani özetle 5 yaralımız toplamda, bir de vefat var. Yangını itfaiyemiz söndürdü. Belediyemiz, kaymakamlığımızla birlikte apartmanda yaşayan diğer aileleri uygun kamu misafirhanelerine, otellere tahliye etti. Bununla ilgili diğer apartmanlardaki zarar ziyan ve benzeri tespitler de devam ediyor. Vefat eden hemşerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Allah görünür görünmez büyük afetlerden milletimizi, devletimizi, şehrimizi korusun.
Efendim yaralılar aynı evden mi? O patlamanın meydana geldiği evde.
Yani ilk belirlemelere göre öyle görülüyor. Daha henüz yeni olduğu için arkadaşlarımız hem hastane boyutuyla hem de olay yeri inceleme boyutuyla da devam ediyor.
Efendim iki ağır yaralı ifade edilmişti. Zannedersem bir kişi oldu.
Evet, bir vefat, iki ağır yaralı, üç tane de hafif yaralı.
İki ağır.
Toplam 5 yaralımız var. Evet efendim, 5 kişi.
Efendim patlamanın bu kadar şiddetli olmasının yani etkisi nedir efendim?
Efendim teknik bir konu. Doğalgaz kaynaklı olduğu söyleniyor. Mutfak kısmında patlama meydana gelmiş. Dolayısıyla da uzmanlar bunu inceliyorlar. Evet, geçmiş olsun.
Doğalgaz kesin diyoruz değil mi efendim yani?
Yani ilk görünürde, ilk bilgilere göre öyle. Mutfak kısmında, doğalgaz kısmında itfaiyemizin verdiği bilgiye göre doğalgaz kaynaklı olduğu düşünülüyor.
Efendim bu hasar alan binaların tahliyesiyle ilgili bir...
Efendim şu an tahliye edildi.
Kentsel dönüşüme girecek mi peki bu bina?
Bunlar için konuşmak için daha çok erken.
Efendim.